Merhaba arkadaşlar, ben Miniş T V'den Sevtadim. Ee, bu videomda sabahleyin videosu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Sabah saat beş. Genelde alarmım çalıyor ama ben kapatıyorum ve sonra uykuya geri dalıyorum. Birkaç dakika uyuyunca hemen babam geliyor. Aslında ilk önce annem geliyor ama bazen de babam. Kızım, kızım, hadi kalk. Kızım. Ben de kalkmayınca hemen yorganımı atıyor. Ben de buna çok sinir oluyorum. Kızım, hadi kalk. Ve yine yorganımı açtığında, baba ya ver şu yorganı, çabuk ver. İyi al be. Kalkıyorsun kızım. Annem kahvaltı hazırladı. Birkaç dakika sonra zor kalkıyorum. Kalktıktan sonra kardeşimin yanına gidiyorum. O on ikide çıktığı için ona çok sinir olduğumdan birazcık laf söylemeye başlıyorum. Tabii sen on ikide şey yapıyorsun değil mi yani ya? Laf söylüyorum çünkü zaten o uyanmamış oluyor. on ikide çıktığın için biz de altı beşte falan çıkıyoruz. Hepsi şu an çok şanslısın ya. Laflarımı bitirdikten sonra kahvaltı yemeye gidiyorum. Ve kahvaltının olduğu yere gidiyorum. O sırada babam hala benim uyuduğumu sanarak odama geliyor. Niye biliyorum diyorsanız seslerini duyuyorum. Çok bağırıyor. Kızım, kızım hadi uyan. Ah, uyanmış. Kızım kahvaltını yiyorsun değil mi? Hmm, evet babam. Tamam kızım ye, ben senin çantanı getiriyorum. Babam çantamı getirene kadar ben de yemeğimi yemiş oluyorum. Ve çıkıyorum. Galiba videoda söyledim ama biz genelde altı buçukta kalkarız ama servise gideceğim için ben beşte kalkarım. Kızım hadi servis birazdan gelir. Git. Tamam baba. Ve dışarı çıkıyorum. Dışarı çıktığımda servisi bekliyorum. Aslında servisi beklerken bazen şöyle bir tedirginliğim oluyor. Belki de servis gitti. Ama her zaman yanık düşüyorum. Her zamanki gibi servise geç kalmam. Birkaç dakika sonra servis geliyor. Uuu. Ve ben de servise biniyorum. Servis ilk önce beni aldığı için her yer bomboş oluyor. Ve bunun, bu da benim en sevdiğim yan. Yolda giderken en çok şunu düşünüyorum. Babam işe gidiyor ama annem ne yapıyor? Hmm, uyumak çok güzel. Kızım okula gitti. Ev çok sakin.
Evet arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.